Kadın biri hemşire, cinlerle meşgul. O biri de albayın hanımı, emekli albayın. Emekli albay da çok kocaları görmüş, şeyh'in elinden görmüş. Hiçbirisi ısınmamış. E, Antep'e varınca söylemişler, bırakmış o kocaları falan. Hanımı hanıma koymamış, geldiler. Orada görünce ondan sonra bırakmadılar. Baktılar ki menfaatçilik öyle gelen yok. Kendini halka tanıtmak havası da yok. Azmi, arzu, isteği halkı hakka davet. Sırf olduğunu anlayın, ondan sonra yapıştırlar. Bu bazen dinlediklerim. elli iki sefer dedim mahkemelerde tevakkuf kesildiğini biliyorum. Devlet bir taraftan, halk bir taraftan baskı. Halklar da hakkında uğraşırlar, planlar yaparlar, tuzaklar yaparlar, çatarlar. Bir sefer tamam derler, artık bunu, bundan kurtulamaz. Artık işi bitti, bundan bu tuzaktan kurtulamaz, böyle tuzak kurarlar. Fırlanır, dolanır, sonu benim menfaatime çıkar. Sonu benim menfaatime çıkar. Antep hapisinde yatıyorum dedi. yirmi dört saatte bir sefer tuvalete giderim dedi. Yolumun üstünde bir kravatlı efendi, memura benzer bir adam yolumun üstüne çıkar. Selam verdim dedi, her gün böyle. Bir gün beni salmadı, telefon efendi dur dedi. Buyur. Bana hakkını halal et dedi. Benim senden ne hakkım var, ben seni tanımıyorum dedim. Senin bende hakkın çok. Nereden? Ben Fevzi Paşa İnhisar Müdürüyüm. Evet. Kahvede senin ismin söylenmeye başladı.
Dediler buna ne yaptılarsa devlet de yani gene kendinin menfaatine çıktı. Bundan uğraşmayın. Delalı çıkarsınız dediler. Ben dedim ki ben yapayım, bana da bir şey yapsın, yapacağı varsa dedim. Bir yazı yazıyor İnhisar Müdürü, bir şey yok.
Yok şey.
Ankara'ya gönderiyor. İnhisarları kapattı. İçkiler, sigaralar bağlandı, satılmaz oldu. Buna benzer ilaveler yazıp Ankara'ya gönderiyor. O kafile de İnhisar müdürüne bir tanesi diyor ki Musa dediler. Müdür bey, bu adamla uğraşma. Senin gibi kaç adam uğraştıysa kendinin aleyhine çıktı. Bundan uğraşma. Ben de yapayım, bana da bir hüneri varsa yapsın diyor. Yazıyı gönderiyor. Bir müddet sonra Fevzi Paşa'da insanlardan toplanan parayı bekat yapıyor, yazıyor, tren postayla Adana'ya gönderiyor müdür. Orada postadan alıyorlar parayı, söküyorlar. Para yok. Para yerine gazete kağıdı kesilmiş, balyaya yapılmış. Para yok. Gel bakalım, yakasından tutup Antep hapsine. Ben senin yüzünden burada <laughs> yatıyorum, bana haklı var. Oğlum, seninle benim ne düşmanlığım var, ne yaptım sana, bir sıra yaptım, bana hakkını ver. Hep böyle dedi, hakkımda uğraştılar. Köyün bir muhtarı vardı. Eyüp derlerdi adına. Hacı. Biz de uğraştık. Camının duvarın dibinde oturuyor birkaç arkadaş konuşurken muhtar da ata binmiş dedi. Yanımızdan geçiyor çalımla. Burada oturun, karakola gidiyorum. Başınıza gelecekleri bekleyin dedi. Göreceksiniz. Şöyle bir yüzüne baktım dedi.
Yüzüne o bakmamda dedi, yüzünün şurası çukur, çirkin bir hala geldi dedi. Yedi var orada iftiralarını yapıyor, yapacaklarını. Altı ay sonra, üç ay sonra ayı hatirinden kalmadı. Muhter'in o yüzünden bir yara çıkıyor burada. Soktur soktur olmuyor. Yara oyuyor. Burasını baktın mıydı korkardı adam, orayı basırdı. Çok çukur oldu. Öyle kaldı. Allah dostlarının başına neler gelmiş. Taif'e gitti sevgili Peygamber Efendimiz. Dünyalarını, ahiretlerini, hayatlarını kurtarmak için başa tuttular. Mübarek ökçesine taş değdi, kandan oldu ama sonu ne oldu? Bizler de götürebildiğimiz kadar Cenab-ı Hakk'ın bir denemesi var. Her Müslüman müminin bir imtihanı var. Ne ile bildirmez. Ne olduğunu bilsen var yüzünü verirsin. Onun için bize çarşıya giderken herkes sevdiğini sevindirmek için alacaklar. Beni de sevindirmek için bana hiçbir şey almıyor mu? Ne alaksa bana Allah, Resulullah'ın sevgisini, aşkını bir de sabır alın dedim. Sabır da çok lazım. Orada sabır boşanıyor. Bizim aleyhimizde uğraştılar. Köyü karıştıran bu. Niye dilekçe verdiler savcıya. Karakol geldi, bizi karakola götürdüler. Şahit de var. Köyümüzden iki de şahit var. Karakol kumandanı kendilerinin dediği gibi yaptırmadı Cenab-ı Hak, dövdürecekler, hakaret edeceklerdi. Jandarmaları çağırdı karakol kumandanı. Dedi Hacı Ammi'yi nazarata koymayın. İzine giden askerlerin yatağında yatırın, yemeğine de bakın. Orada umdukları olmadı. Oradan merkeze gittik Antep'e. Zalim içkici bir yüzbaşı var, bu hakkından gelir. Bu dedikleri de olmadı. O sebeple Antep jandarma alay kumandanı tanışmış olduk. Anladı, köye geldi, buraya geldi.
Bu muhterem dedi, sakalının bir tarafını kazıtacağım, bir tarafını ibret için çarşıda gezdireceğim. Onun yaptığı kendinin malı. Biz istikametin, istikametimize devam edek dedik. Hakkımızda savcıya dilekçe veren zamanlar geçti. Kiminin çocuklarını cin tutmaya başladı. Kimisi tıp, tıp dışına çıktılar. Buraya gelirler. Bizim eski hanımla bana de senden korkmasın bunların bir nikeli sok. Kendine akıl edecek. Peygamber Efendimizin başından geçenler katilime düşerdi. Kureyşlerden kılıç çektiler akrebeler. Bunlar da bize kanın tarafına akraba gelirlerdi. Bize karşımıza çıkanlar. Sonunda Allah bu ortaya muhtaç etti. Yalnız çıkıp gelirim hepsinden geride yolumun üstünde dinlenir. Selam vermeye mecbur eder. Selam verirsin, biri elini öpmeye gelir. Hakkını bana halal et. Sofra geldi Allah.